Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Refah İnsani Yardım Derneği olarak Doğu Afrika Uganda'dayız. Burası Uganda'nın başkenti Kampala'dan yüzlerce kilometre uzaklıkta olan Bugere bölgesidir. Bugün buradaki Müslüman kardeşlerimize, bu teyzelere ailelerine yedirebilmek için, çocuklarını yedirebilmek için Fatma Kılıçoğlu yemeklik pirinç ikramı, onlara pirinçlerimizi dağıtıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Ey insanların Rabbi, sen bu ablamıza acil şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki onda hiçbir hastalık bırakmasın. Allah kabul etsin. Amin. Allahümme ente selam ve minke selam. Tabarakta ya zel celal vel ikram. Rabbana atina fid dünya hasenat ve fil ahiret hasenat ve kina azaban nar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Amin amin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amin. Allah kabul etsin. Ne musitula omuceere ne mugenda maama. Kale.